Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda size derslerde kullanacağımız ArcMap programının genel bir tanıtımını yapacağım. Programı ilk kez açtığımızda karşımıza böyle bir arayüz çıkıyor. Ee, bu arayüzü kullanmak için yani daha çok sıklıkla kullandığımız bazı araçlar var. Ee, bunlardan en başındaki şurada üzerinde artı simgesi olan Add Data olan buton. Buna tıkladığımız zaman biz herhangi bir veri çağırabiliriz buraya. Zaten bir veri olmazsa elimizde bu C B S programlarında genel olarak hiçbir şey yapamayız. Bu veri her şey olabilir. Bazen bir resim, bir fotoğraf bile bir veriye dönüştürülebilir bu program aracılığıyla. İlk önce bilmemiz gereken yer burası. Şimdi ben ilk kez bir veri çağırmak istediğimizde, istediğimde karşıma böyle bir pencere çıkıyor. Yani bilgisayarımda bir veri var ama ilk önce onu nerede olduğunu bu programa tanıtmam gerekiyor. Bakın burada e, herhangi bildiğim bir klasöre ulaşım sağlayamıyorum. Onun için şöyle yapıyoruz. Mesela burada Connect to Folder, yani bir klasöre bağlantı sağla diye bir buton var. Açtım. Benim verilerim bilgisayarda e, D diskinin içinde olduğu için ben direkt D diskine buradan paylaşım veriyorum. E, D diskinin içerisinde şurada verilerim mevcut. Buradan bir sonraki uygulamamızda kullanacağımız veriler bunlar. Şöyle bir tanesini çağırayım. Bu mesela Niğde il, ilinin merkezine ait bir pafta, M otuz üç A bir, bir bölü yirmi beş binlik bir pafta. Bunu çağırdım. Bu bir fotoğraf aslında. Yani biz bunu önümüzdeki derste bir veriye dönüştüreceğiz. Bu paftayı koordinatlandırıp bunu bir veriye dönüştüreceğiz. E, temel hareketlere baktığımızda aslında programda şöyle şeyler var. Mesela burada bir zoom tuşu var. Artı var üzerinde. Şöyle bir yeri seçip yaklaşabiliyorum. Aynı zamanda şurada pan aracı var. Bununla da böyle gezinebiliyorum. Şurada bir de zoom out tuşu var. Bununla da şöyle uzaklaşabiliyorum. Ee, bunların tabii kısa yolları var. Mesela bu pan aracını kullanmak yerine mesela işte ben geldim şuraya yaklaştım. Buraya yaklaştım. Gidip pan aracını alıp kenara çekip tekrardan zoom almama gerek yok arkadaşlar. Mouse'un scroll tuşu, yani sol ve sağ tık ortasındaki e, ileri geri yaptığımız tuşu tıkladığınızda o pan aracına dönüşüyor. Yani scroll tuşuna tıklayıp sürükleyerek ben burada veri penceresi içerisinde hareket edebilirim. E, scroll aynı zamanda şöyle ileri doğru ittirdiğimde uzaklaşıyor. Geri doğru scroll'u çevirdiğimde Yaklaşıyorum. Yani zoom e, ve pan işlemleri bu şekilde yapılabilir. E, mouse'daki temel hareketler bunlar. E, şimdi burada bakıyorsunuz, benim mouse'umda zoom kaldı. Buradan hemen şunu seçiyorum, ok tuşunu ve boşluğa çıkmış oluyorum. Artık daha rahat bir şekilde şöyle scroll'la hem tıklayarak, sürükleyerek harita penceresinde gezebiliyorum. Hem de yaklaşıp uzaklaşabiliyorum. Şimdi bu bu şekildeydi. Ee, burada en fazla kullanacağımız bunlar genelde arkadaşlar. Şurada bir full extent var. Bu da en büyük layer'daki bize e, pencereye odaklıyor. Şu. Yani genelde hani kendimiz daha çok ayarlıyoruz yani. Şöyle yapıp ben yine yaklaşabilirim. Ee, sonrasında <clears throat> sonrasında arkadaşlar zamanla da öğreneceğimiz şeyler var. Mesela şurada ArcToolbox isimli bir e, tool paketi var. E, bu bizim C B S öğren, e, öğrendiğimizde en fazla kullanacağımız araç çubuklarının olduğu yer olduğunu söyleyebilirim. Açıyorum mesela. E, bir sürü araç çubuğu var. Burada verilerin işlenmesi, düzenlenmesi, e, verilerle ilgili her türlü işlem buradan yapılıyor arkadaşlar. İçerisinde gerçekten yüzlerce tool var belki. E, çok geniş bir imkan sağlıyor bize veriler üzerinde işlemler yapma hakkında. E, buraları işte zamanla ilerleyen derslerde göstereceğiz. E, yapmamız gereken bir de şu var arkadaşlar. İlk kez programı açtıktan sonra şurada Customize'e girip burada Extensions, buradan şu Spatial Analyst yazan kısmın yanına tik atalım mutlaka. Burada tik olsun. E, geostatik analizde ileride kullanacağımız için şimdiden onun yanına da bir tik atabilirsiniz. Yani şu ikisinin yanında bir tik atılmış olursa çok daha iyi olur. Sonra close diyoruz. Yani ilk kez yapacağımız şeyler bunlar. Ha, bu şöyle mesela ben buradan D klasörüme erişim verdiğim için artık herhangi bir zamanda ben buradan Add Data'ya tıkladığımda D klasörümü açabilirim. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Yani mesela sizin kullanacağınız veriler masa üstündedir. Buradan Connect to Folder'a gelip e, şuradan masa üstünü seçip ona da tamam diyebilirsiniz. Bakın burada benim erişim verdiğim klasörler arasında burada desktop yani masaüstü ve D klasörü mevcut. Yani daha derin de yapabilirsiniz. D'nin içinde e, burada işte OneDrive, burada C B S bilmem ne falan gibi böyle bunların içine de erişim verebilirsiniz arkadaşlar. E, temel hareketler bunlardı. Sonraki derse geçelim.